Buraya gel Tombiş, öldüreceğim seni, öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim. Hadi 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 hadi. İşte bu, öldürdüm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gürol. Bugün görmüş olduğunuz gibi saklambaç oynuyoruz. Ama farklı bir şekilde, çünkü Deadpool olup saklanacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. İlk önce ben Deadpool olacağım. Tombiş, Gökçe ve Mahmut abi saklanacak. Ben onları bulup öldüreceğim arkadaşlar. Ve sıra sıra herkes Deadpool'a dönüşecek. Anlaşıldı mı bakalım?
Anlaşıldı Göğe amca.
Anlaşıldı. Tamamdır bakalım o zaman. Ben saymaya başlıyorum. Siz istediğiniz yere saklanabilirsiniz.
Kaça kadar söyleyeceksin Göğe amca?
Kaça kadar sayacağım? Bir bakayım. 20'ye kadar sayacağım. Haydi bakalım. Şimdi ben saymaya başlıyorum burada. Tam da burada. Hadi saklanın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobeyi yakalayın, Deadpool olup öldürürüm ona göre. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi acaba Tombiş, Gökçe, Mahmut abi nereye saklandı? Hemen onları bulmamız lazım. Nereye saklandı acaba? Kesin var ya. Kesin var ya, bu evde biri var abi bak. Burada kesin bu kırmızı ahırda biri var. Şöyle açalım kapıyı bakalım. Birisi var mı? Uhu, Deadpool geldi. Yakalayanı vururum vallahi ona göre. Bakalım şöyle, buralarda birisi var mı? Burada yok. Aha, buldum. <laughs> Tombiş, buldum seni.
Aa, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, kaçıyorum, ben sobeleyeceğim.
Ah, hayır, sobeleyemeyeceğim, sobeleyemeyeceğim. Hayır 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 hayır. Hayır ya, of ya.
Ya beni öldüremeden sobeledim ben. <laughs>
Of ya. Arkadaşlar Tombiş sobeledi. Of ya, yapacak bir şey yok. Neyse tamam. Tombiş buna nereye saklandı biliyor musun?
Yo söylemem ki.
Ya hadi Tombiş, işbirliği yapalım seninle.
Hayır söylemem.
Ya tamam lan tamam. Söyleme sen söyleme. Ben de giderim kendi ellerimle Gökçe ile Mahmut abi bulurum. Acaba bu evdeler mi? Şöyle baksak mı acaba bu evde mi? Şöyle bakalım. Ha, bu evde kimse yok gibi ya. Oğlum bunlar nereye saklandı acaba ya? Şöyle bakayım bir. Burada da ev var. Of ya, burası çok büyük. Acaba bunlar nereye saklandı? Şöyle bir ağaçların arkasına falan baksak acaba buralarda olabilir mi? Yok ya, buralarda değil arkadaşlar. Oğlum bunlar nereye saklandı? Vallahi sinirlendim ben şimdi. Şöyle bakalım bir. <laughs> Buralarda yoklar. <laughs> O vallahi Mahmut abiyle Gökçe iyi saklanıyor. Ben size söyleyeyim. Onları bulmam birazcık zor olacak. Ya Tombiş de bana yardım etmiyor. Ne güzel yani. Tombiş'e sordum. Tombiş de bana yardım etmiyor. Bakalım. Aa, burada bir yer var. Buraya da bakalım. Acaba buradalar mı? Yok, buraya giriş yok. Allah Allah. Aa, bunlar nereye saklandı ya?
La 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 la. Göğe amcayı bulamadın mı?
Ya Tombiş ya. Sus, dalga geçme benimle. Aa, burada bir yer var. Buraya baksak acaba burada bir yer mi? Oo, burası da ahıra benziyor. Şöyle bakalım bir şuralara. Şuralar.
Sessiz olmam lazım.
Aa, vallahi buldum. Gökçe buldum seni, gel buldum seni. <laughs> Buraya gel, öldüreceğim seni.
Olamaz, olamaz.
Öldüreceğim seni.
Tutmam lazım. Hayır, sobelemem lazım.
Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Hayır, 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 hayır.
Hayır, hayır.
Sobeleme, sobeleme. Ha, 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 ha.
Sobelemem lazım. Hayır, hayır.
Aa, Öldürdüm Gökçe, öldürdüm. Vallahi sobeleyemedi.
Gökçe abla kaybetti.
<laughs>
Bu hiç komik değildi.
Seni öldürdüm Gökçe, sen kaybettin. Tombiş sobeledi. Tek şu an kazanan Tombiş. Ama sadece Mahmut abi kaldı. Mahmut abi de bulmamız lazım. Mahmut abi nerede? Hadi bana yerini söyle.
Bak söylüyorum. Pışık pışık pışık.
Ya Gökçe ya. Of.
Al sana osuruk, söylemem ki.
Ulan söylemezsen söylemeyin be. Ben de giderim Mahmut abi kendi ellerimle bulurum. Ulan var ya kesin Mahmut abi burada ağaçların arkasında bir yere saklandı değil mi? Şöyle bakalım ve buralarda yok. Buralarda yok. Oğlum nereye saklandı bunlar ya? Vallahi var ya arkadaşlar bunlar iyi oynuyor. Ama ben bir geçeyim böyle. Öyle bir yere saklanacağım ki beni hayatta bulamayacaklar. Hayatta bulamayacaklar. Şöyle bakıyorum buralarda yok. Bakalım Gökçeler nereye bakıyor? Ahıra doğru bakıyor. Ulan Mahmut abi acaba ahırda mı lan? Dur bakayım onlar oraya doğru bakıyor. Gökçe, Tombiş siz niye buraya bakıyorsunuz? Mahmut abi burada değil mi? Çakallar size.
Hiç de bile, tamam mı? Hiç de bile değil.
Ha değil değil, aynen aynen değil. Ulan kesin burada bir yerde. Mahmut abi neredesin? Bulunca senin işini bitireceğim. Mahmut abi. Mahmut abi burada yok. Abi nereye saklandı bunlar ya? Aa, bir de şu eve mi baksam ya? Bu eve de mi baktım ama burada değildi. Ama buraya da gelmiş olabilir. Şöyle bakalım bir şuralara. İyice dolapların arkasına bak. Aa Mahmut abi buldum, Mahmut abi.
Aa, hayır olamaz, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Koş Mahmut abi, koş Mahmut abi.
Aa, hayır hayır, gel buraya gel, öldüreceğim seni. Vallahi öldüreceğim Mahmut abi, gel buraya. Aa, hadi hadi öl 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 öl. Öldürdüm. Oh, oh.
O! Son anda salise farkla Mahmut abi kaybetti.
Of ya, tam sobeliyordum, nasıl da öldürdün beni Gürol.
Haha, hepinizi öldürdüm.
Ama kazanan kişi benim Gökçe amca, vallahi ben kazandım.
Evet ya, Tombiş kazandı. Of ya, Tombiş kazandığı için Gökçe şimdi Tombiş Deadpool olacak.
Yo, iyi tamam olsun. Hadi o zaman biz de saklanacak yerler düşünelim.
Evet Gökçe amca, görmüş olduğun gibi kıyafetler giydim ama yani birazcık sıkıyor ya.
Ya Tombiş yapacak bir şey yok. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tombiş Deadpool oldu. Hadi bakalım Tombiş, 20'ye kadar saymaya başla, bize saklanalım.
Tamamdır, saymaya başlıyorum, haydi bakalım. 1, 2, 3,
Aa, hadi saklanalım çocuklar. Acaba nereye saklansam, nereye saklansam?
Ya çekilsenize, gidin yanımdan.
Gökçe sen benimle gel, sen benimle gel.
Hımm.
Mahmut abi sen git.
Of ya, beni neden istemiyorsunuz?
15, 16, 17.
O! Şu arkada bir ev var, oraya mı gitsek?
Hadi hadi. Ha, nereye gidelim Gökçe?
Bak şu arkada kocaman bir ev var diyorum. Hadi oraya gidelim.
Aa evet evet bence de. Çabuk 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 hadi. Evet, son birkaç saniye kaldı. Bence de buraya saklanalım Gökçe. İnşallah bizi Tombiş bulamaz ya. Mahmut abi nereye saklandı? Oraya ağaçların arkasına saklandı. Eğer yakalarsak Gökçe, Mahmut abi bence ispiyonlayalım da yakalansın. <laughs>
<chuckles> İyi tamam olur. Oyunu biz kazanırız. Ama nereye saklanacağız? Hii, buraya mı saklansak acaba, ne dersin?
Buraya mı? Tamam sen oraya saklan. Ben de buradan gözcülük yapacağım. Eğer birileri gelirse abi ben buradan göreceğim Gökçe ve sana haber vereceğim. Merak etme.
Tamam Gürol. <chuckles>
Söyle bakalım. Acaba Tombiş şu an arayışa çıktım bizi. Aa göremiyorum Gökçe. Kesin var ya ilk önce gitti bu ahıra bakmaya gitti. <laughs>
Bence de olabilir. Ben de buraya oturuyorum. Boşluk yerim var, tamam mı? Ben de buradan gözcülük yapacağım.
Tamam sen oralara bak, ben de buralara bakıyorum. Acaba nerede ya? Of bekle bekle, canım sıkıldı. Gökçe dışarı mı çıksak baksak acaba?
Ama kaybedebiliriz.
Evet kaybedebiliriz ama bir anda görürsem hemen kaçarız. Hadi gel gel gel. Bir bakalım gidip.
İyi, hadi gidelim. <chuckles>
Acaba? Ah gördüm gördüm. Orada orada. Sakın çıkma. Vallahi gördüm.
Neredesiniz ulan?
Evet.
Neredesiniz? Ulan valla size bunu söyle. Aa, gel buraya Mahmut abi.
Aa tombiş.
Ha öldürdüm seni ezik.
Aa! Gökçe Mahmut abi yakalandı.
Mahmut abi yakalandı. Şuna bak, deli divane gibi bizi arıyor.
Evet ama Mahmut abi yakaladı ya. Of. Gökçe gel gel. Ben bir taktik buldum. Buradan böyle ağaçların arkasından yavaş yavaş süzülüp gidip sobeleyeceğiz, tamam mı? Sen bana oyun yeter ki oyunu kazanırsın, merak etme.
Hı. Tamamdır, hadi gidelim o zaman.
Tamam şöyle bakalım. Nerede lan bunlar? Burada yoklar. Gökçe gidip sobeleyelim mi, ne diyorsun? Şu an kimse gözükmüyor.
Hayır, dur.
Ah!
Geri çekil.
Mahmut abi burada. Aa, Tombiş!
A!
Tombiş!
Olamaz, olamaz.
Buraya gelin. Buraya gelin. Aa, öldürdüm sizi.
Olamaz. Sobelemem lazım.
Hayır!
Sobe, sobe, sobe.
Of ya, kaybettim ya.
Yoy amca seni öldürdüm ama Gökçe abla öldüremedim.
Of ya. Abi nasıl da kaybederim ya. Of.
Yaşasın. Ben kazandım. Deadpool benim.
Ya nasıl kazandın ya? Tombiş sen niye bana özellikle vuruyorsun?
Yok sana vurmadım. Mermi kime isabet ettiyse o öldü yani. Sen öldün ezik.
Of ya of. Tamam Gökçe hadi sen o zaman şimdi deadpool oluyorsun.
Tamamdır. Evet çocuklar, işte dönüştüm.
Evet Gökçe deadpool oldu.
Hadi bakalım Gökçe, saymaya başla. 20 olunca biz de bizi aramaya çıkacaksın.
Ya Mahmut abi biliyor Gökçe tabii ki. Hadi bakalım Gökçe.
Ben sanki akılsızım. İyi hadi gidin. 1, 2, 3,
Aha saklan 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 çocuklar.
Yoy amca, Gökçe amca gel beraber saklanalım seni. Çok güzel bir yer buldum.
Ya hadi beni de alın lütfen aranıza.
9, 10
Ya Mahmut abi gitsene peşimizden ya. <gasps> 10 saniye kaldı. Tombiş hızlı hızlı hızlı. Hadi nereye saklanacağız?
Yoy amca gel gel. Şuraya, şuradaki arkada bak ev var kocaman. Bence oraya gidip saklanalım yukarıya.
Aa bence de. Aynen gel gel buraya saklanalım. Vallahi Gökçe var ya kesin bizi bu sefer bulamayacak Tombiş. Hadi gel bakalım şöyle. Yukarı doğru çıkalım.
ve 20.
Tombiş neredesin Tombiş?
Aşağıdayım Yoy amca aşağıdayım bak burada.
Ya Tombiş buraya gelsene.
Ben oraya ağacın arkasına gidip saklanırım. Sen de yukarı saklan.
İyi tamam hadi ben de gideyim buraya saklanayım. Tombiş beni sattı gelmedi ya. Aa bir de çatı katı varmış burada. Buradan evet burası çok güzel bir yer. Buradan direkt herkesi görebiliyorum abi. Baksanıza yolu bile görebiliyorum ya, mükemmel. Acaba Gökçe ne yapıyor, nerede? Şöyle bakalım.
Neredesiniz?
Aha sesi geliyor vallahi, sesi geliyor abi, sesi geliyor.
Neredesiniz?
Her yerde bizi arıyor. Tombiş nerede? Tombiş gel gel.
Yoy amca burası güzelmiş la.
Ben sana dedim gel de gittin ağacın arkasına saklandın. Bak görüyor musun, buradan görebiliyorum herkesi.
Mahmut abi çekil, buldum seni.
Aa.
Senin işin bitti Mahmut abi.
Aa, hayır. Aa!
Aa.
Al bakalım. <chuckles>
Mahmut abi yakalandı Tombiş.
Bu ne Mahmut abi hep yeniliyor ya. Hep kaybediyor Göğe amca.
<laughs> Vallahi harbiden ha. Mahmut abi ne kadar beceriksiz insan ya. Habire kaybediyor. Bakalım. Buralara bakalım şöyle. Tombiş, kimse göremiyorum. Hadi gel çıkalım artık, sobeleyelim. Ne diyorsun?
Bence de hadi.
Çabuk çabuk gel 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 gel. Hemen buradan şöyle çıkalım. Şöyle bakalım etrafta Gökçe'yi görebiliyor mu Tombiş? Görebiliyor mu?
Göremiyorum Göğe amca şu anda.
Şöyle bir etrafa bakalım bir. Buralarda kimseyi göremiyorum. Şöyle bakalım. Tombiş, Mahmut abi orada, dikkat et. Mahmut abi eğer oradaysa Gökçe de onun yakınlarında olmalı. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Ah, Tombiş gidip sobeleyebiliriz. Çabuk koş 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 koş.
Gökçe çabuk buradalar, buradalar.
Gel bakalım, gel bakalım, senin işini bitireceğim.
Tombiş Tombiş Tombiş.
Gel dedim.
Ay, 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 hayır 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 hayır.
Sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de gel.
Ay! Sobeledim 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 sobe sobe.
Olamaz, sana yetişemedim.
Oo, işte yaşasın bu.
Olamaz, kaybettim Göğe amca, öldüm.
Hımm.
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Of ya, of artık çok sinirlendim. Sana vuramadım.
Evet, bana vuramadın. Tombiş öldürdün.
Senin yüzünden öldüm ben Göğe amca ya.
Vallahi hiç umurumda değil. Ben kazandım ya. Ama şimdi sıra Deadpool olma sırası bende. Çünkü oyunu ben kazandım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Deadpool ben oldum. Ve şimdi hepiniz saklanacaksınız. Ben ise sayacağım.
Hadi bakalım Göğe amca, saymaya başla.
Tamamdır, o zaman saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Önüm arkam sağım solu sobe, saklanmayanı Deadpool'u öldürür. İşte bu, yanlış söyledim ama olsun. Bakalım samanlığın kapısı açık. Acaba burada birisi var mı? Şöyle bakalım bir. Burada kimse yok mu? Burada kimse yok ya. Harbiden yokmuş burada kimse. Bir de diğer yerlere bakalım bir. Geçen sefer Gökçe buraya saklanmıştı. Acaba içinde birisi var mı? Burada kimse gözükmüyor. Şöyle bakalım bir şuralara. Allah Allah, burada kimse gözükmüyor harbiden. Burası da bomboş. Kesin var ya bunlar her şeyi öğrendi. Oyunu da öğrendi. Güzel yerlere saklandı kesin. Aa, Mahmut abi, Mahmut abi buraya gel. Mahmut abi öldüreceğim, öldüreceğim.
Oo!
<laughs> Mahmut abi yine kaybettim, beceriksiz herif.
Of ya, nasıl da kaybederim ya.
Of Mahmut abi ya, hep kaybediyorsun vallahi, eziksine. <laughs> Bakalım acaba diğerlerin nerede derken. Lan bir yerden ok geldi. Aa, birisi bana ok attı, şuna bak sen. Yürek yemiş. Bana ok atan kişi. Sen kahvaltıda yürek mi yedin bakalım, söyle bana. Neredesin oku atan kişi? Buralardan. Ah.
Bak yine attı. Aa Tombiş! Tombiş buraya gel. Öldüreceğim seni.
Olamaz. Baş şobe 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 şobe.
Ah, sobeleyemeyeceksin bu sefer, öldüreceğim lan seni. Buraya gel, bir de bana ok atıyor. Bir de bana ok atıyor. Mermim bitti. Lan sen nasıl şanslı bir şeysin. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Hadi hadi. Of ya, sobeledi.
Şobeledim seni. Ha!
Of ya Tombiş ya. Arkadaşlar Tombiş sobeledi. Geriye kaldı Gökçe. Bakalım Gökçe nereye saklandı?
Burada beni asla bulamaz. Tam çatının üstündeyim. <chuckles>
Aa, bir yerden Gökçe'nin sesleri geliyor. Tombiş, Gökçe nerede?
Söylemem ki ben hile yapmam valla.
Mahmut abi, sana ben 1 kilo cips versem bana söyler misin?
Söylemem, Gökçe'yi satmam.
Of ya oğlum, siz niye satmıyorsunuz?
Helal olsun size be canım arkadaşlarım. <chuckles> Beni asla satmadılar.
Aa, Gökçe'nin buralardan sesleri geliyor. Oğlum nerede lan bu Gökçe? Gökçe sesini duyuyorum. Yakalayınca var ya işini bitireceğim senin oğlum. Neredesin?
Gürol buradayım. Çatıya bak.
<gasps> Oha!
Seni sobeleyeceğim.
Oha! Oha! Hayır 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 hayır.
<chuckles> Sobelemem lazım.
Buraya gel. Buraya gel.
Sobelemem. Hey dokunma dedim.
Hayır hayır.
Sobelemem lazım.
Hayır hayır, buraya gel, buraya gel, öldüreceğim seni. Hayır. Of.
Sobe sobe sobe.
Ya mermim bitti ya.
<chuckles>
Nasıl olur sobeledin sen? Çatıya nasıl çıktın yukarı?
Ben çıkarım. 2 saattir çatıdan seni izliyorum. Mahmut abi var ya yine ilk yakalandın akılsız kafa.
Of ya, bir türlü beceremedim şu oyunu.
<chuckles>
Hey Mahmut abi, nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum, küstüm ya. Sizinle oyun falan oynamayacağım.
Mahmut abi küsme.
Aa Mahmut abi.
Dostluk kazandı. Bizi satmadın.
Ben gidiyorum, gelmeyin peşimden.
Çıkın çıkın, Mahmut abinin kafasını ok atıyorum. Gel Taşkova gel buraya. Mahmut abi buraya gel.
Ya Tombiş sen nereye gidiyorsun? Of Tombiş de gitti ya.
Ben de gidiyorum. Mahmut abiden özür dileyeceğim. Hadi bay bay.
Ya hepiniz gittiniz, beni sattınız ya.
Ay Göğe amca hadi görüşürüz. Beni işe bak. Kendine iyi bak. Yeter bu kadar oyun ya.
Aa! Lan bir de bak. Aa! Bir de sırtıma ok attı manyak herif. Lan gel lan bakayım buraya Tombiş. İşini bitireceğim senin, buraya gel.